B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün çarşamba, saatin on altı elli üç olduğunu hatırlatalım. BlockTube nokta T V'de günün akışı devam ederken dijital paranın üç farklı yüzüne kısa bir bakış atıyoruz. Coindu'ya göre tokenized mevduatlar, stablecoin'ler ve Merkez Bankası dijital paraları yani C B D C'ler aynı şey değil. Tokenized mevduat dediğimiz yapı, bankadaki gerçek mevduatın blok zincir üzerinde temsil edilmesi. Yani arkasında doğrudan banka var ve para sistemiyle birebir bağlı. Stablecoin'ler ise genelde özel şirketler tarafından çıkarılıyor. Değeri dolara ya da başka bir varlığa sabitlenmeye çalışılıyor ve kripto ekosisteminde hızlı işlem için kullanılıyor. C B D C'ler ise merkez bankalarının dijital nakit versiyonu. Devlet güvencesi var ama tasarımına göre mahremiyet ve kontrol tartışmaları da beraberinde geliyor. Kısacası biri bankacılığı zincire taşıyor, biri kriptoya istikrar getiriyor, diğeri ise paranın geleceğini yeniden tanımlıyor. Hangisinin yaygınlaşacağı biraz da regülasyonlara ve kullanıcı alışkanlıklarına bağlı. Sence günlük hayatta hangisi daha hızlı benimsenir? Bankadan gelen tokenized mevduat mı? Yoksa çoktan alıştığımız stablecoin'ler mi? Görüşlerini G M bir üzerinden ya da WhatsApp'tan paylaşabilirsin. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de müzikle devam ediyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegeni'ni sundu.
Boom.